Herkese merhaba. Ben Herkitaptan bir Tutam ve gölgeme yanlışlıkla dirsek atarak videoya başladım. Gölgem merhaba de. Merhaba. Bugün sizlerle devasa bir kargo açılımı yapacağız ve bunun için yaklaşık üç haftadır kargo biriktiriyorum. Hatta şu an en altta gözükmeyen bir kargom üç hafta önce geldi. Çok fazla kitap olduğu için video biraz uzun sürebilir ama uzun sürmemesi için kitapları hızlı hızlı geçeceğim. Genel olarak ne var diye bahsedeyim. Amazon'dan üç farklı kitap alışverişi var. Kitap sepetinden kitap alışverişim var. İlk noktadan kitap alışverişim var. iki tane çekilişten kazandığım kitap var. Bu kadar şanslı değilim normalde, üst üste denk geldiler ve deli gibi katıldım ikisine de o yüzden. Ondan sonra ve yayın evlerinden gelen iki tane şey var, kitap var. Bir tanesinde ne olduğunu biliyorum ama birinde ne olduğu, ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. O yüzden onun için de ayrıca bir heyecanlıyım. Sizi daha fazla hiç bekletmeden hemen geçiyorum kargolarımı açmaya. O zaman başlayalım. Şimdi ilk olarak bunu açıyorum. Bu Güney Kitap'tan geldi ve ben bunun içinde ne olduğunu gerçekten bilmiyorum. O yüzden heyecanlıyım. Şu, şöyle bilmiyorum. Şimdi adresini nasıl aldılar diyebilirsiniz. Biz bir kitap için konuştuk bu yayın eviyle. Gölgem lütfen atlama oraya. Atlayacak. <laughs> Neyse devirmiyor. Konuştuk bu yayın eviyle ama şu sıra herkese farklı bir kitap geliyor. Bana da o herkese yolladıkları kitabı mı getirdiler yoksa farklı bir kitap mı yolladılar? O konuda bir fikrim olmadığı için heyecanlıyım daha çok. Ve sanırım o herkese giden <laughs> kitap geliyor. Çünkü içinde ne olduğunu gördüm. Ve içinden böyle çok tatlış bir kargo çıktı. Paketleme çıktı, kargo çıktı. Kargo açarken konuşmak çok zormuş. Bunu ilk defa yapmıyorum ama ilk defa bu kadar heyecanlıyım. Şöyle bir rozet var. Çok minnoş. Ve şimdi bunu açıyorum. Arkadan gelen sesleri gölgem yapıyor. Çünkü bir şeyle oynuyor. Onu, onu alıp geliyorum. Yaramaz yakalandı. <laughs> Ve Ejderhanın Kızı. Bu kitabı gerçekten herkese giderken gördüm. Herkes bunu paylaştı. İşte bana geldi falan diye ve ben yayın evinden geldiğini görünce acaba bu mu diye çok heyecanlanmıştım. Bunun olmasına çok mutlu oldum. Çünkü yabancı Bookstagram'ların ve Goodreads'teki yorumlayanların puanlarına göre puanı aşırı yüksek. O yüzden çok merak ediyorum. İçinden şöyle bir kartpostal çıktı. Ve bir tane de poster var. Posteri de bir sonraki videolarda şu arka kısımda görebilirsiniz. Bu kargo için aşırı heyecanlıyım çünkü bunun içinde ne olduğunu biliyorum. Ve uzun zamandır bu kadar beklememiştim bir kitabı. O kadar o kadar hevesliyim ki. Hemen açıyorum ve bence beni tanıyanlar içinde ne olduğunu tahmin etti. Ve dokuz yayınlarının kargosu. Ben dokuz yayınlarının paketlemesini çok seviyorum. Çünkü gerçekten özenli bir şekilde yolluyorlar. Şurada da Varta'ya hoş geldin yazıyor aynen.
İçinde bir sen. Ben bu kitabı iki bin on altıda mı okuyordum? Ne zaman? Wattpad'de ne zaman yazılmaya başladıysa ben o zaman okuyordum. Ve ben Binnur'u Wattpad'de yazmaya ilk başladığı andan itibaren takip ediyordum. Buradan bunu böyle gurur duyarak mı söyleyeyim artık? Kimse bilmiyordu. Ben ilk kitabından itibaren takip ediyorum yazarı. Ve İçinde Bir Seni de orada okudum. Ama sonra Wattpad'de okumayı çok uzun süre önce bıraktım. O yüzden İçinde Bir Seni ama takip etmeye devam ediyordum. Kitap çıksa da okusam, kitap çıksa da okusam. Çünkü ben kurgusuna bayılıyorum. Ve sonunda kitap çıkacağı haberi gelince aşırı heyecanlanmıştım. Beni heyecanlandıran bir diğer şey de kitap Wattpad'den kalkmadı bile. Çünkü yazar yani Binnur kitabı çok fazla değiştirdiğini, yeniden neredeyse kurguladığını söyledi. Ve arka kapak yazısını okuduğumda bile bunu hissediyordum. O yüzden aşırı heyecanlıyım ve içinden bir sürü şey çıktı. Onları da hemen göstereceğim şimdi. Ama kitaba zarar vermeden çıkarmaya çalışıyorum şu an. Bakın iç kısmı da böyle ve kitabın ciltli özel baskısı da var. Yazıları o kadar küçük ki. Karınca duası gibi ve kalın bir kitap ve seri dokuz kitaptan oluşacak. Zaten Binnur'un betimlemeleri aşırı uzun, o yüzden buna çok şaşırmadım. Şöyle bir defter var ve defter tarçın kokuyor. Bunu biliyordum zaten ama aşırı güzel kokuyormuş. Bir sürü posterim oldu. Bunu, bunu bilmiyorum. Asmaya kıyabilir miyim emin değilim. Bunu, bunu saklayacağım. Çok güzel. Gerçekten çok seviyorum. Anlamışsınızdır. Şurada böyle ayraç ve bir şeyler yazabileceğimiz ayrıcımsı bir şey. Ve burada bunları da bayağı uğraşılarak yapıldığını biliyorum. Farklı kartlar var. Arkası da bu şekilde. Ya gerçekten kitap için çok uğraşıldığı belli. Burada da benim adıma olan bir şey var. Münir diye aynısından. Bunu yayın evi yazıp yolladı büyük ihtimalle. Ve dokuz yayınlarının kargolarının en sevdiğim yönü kedi maması yolluyorlar sokak kedileri için. Yani bu gerçekten aşırı düşünceli bir davranış ve ben başka hiçbir yayın evinde görmemiştim. O yüzden aşırı hoşuma gidiyor. Bunu sokakta beslediğimiz yedi sekiz kedi var. Genelde onları indiriyorum ve ben ve çok severek de yiyorlar. dokuz yayınlarının kargosu da bu şekildeydi ve büyük ihtimalle benim bu tüm kargolar arasında ilk okuyacağım bu olacak. O yüzden çok heyecanlıyım. Bu kargoda çekilişten kazandığım bir kitap. O çekiliş diye bahsettiklerim arasından onu da hemen açıyorum. Zülfü Livaneli'nin Sevdalım Hayat. Bunu İnkılap yayınlarının çekilişinden kazanmıştım. Bayağı çok, yani on kişiye çıkıyordu. O yüzden çok fazla katılmıştım. Şansım yüksek olur diye. Ve bir tanesi bana çıkınca gerçekten aşırı mutlu oldum. Çünkü Livaneli'yi çok seviyorum. Ve kitaplarını da okumaya çalışıyorum. O yüzden hani okumaya çalışıyorum hem de tamamlamaya çalışıyorum. O yüzden birini böyle bir çekilişle alınca çok mutlu oldum. Ve baskısını ben daha önce bu kitabını görmüştüm ve aşırı beğenmiştim. Bunu da hem ben hem annemler falan okuruz büyük ihtimalle yakın zamanda. Bakın çok güzel duruyor.
Şimdi Amazon'un indirimini eminim hepiniz duymuşsunuzdur. Şimdi ondan aldıklarımın iki tanesini açacağım. İndirim de şöyleydi. İlk başta her gün iki kitap yüzde yetmiş indirime giriyordu. Ben mesela bir tanesine yetişemedim. Yüzüklerin Efendisi'nin üç kitabı toplam yüzde yetmiş indirimle kırk liraya falan düşmüştük. Şu an yüz otuz falan sanırım. Onu kaçırdığıma çok üzüldüğüm için sabahları tam o saatte uyanıp kontrol ediyordum. Sonra bir gün neredeyse tüm kitaplarda yüzde yetmiş indirim yaptılar. O da şu en altta gözükmeyen devasa bir kargo var o. Şimdi o sabahları kontrol ederek aldığım iki kitabı göstereceğim. Evet, bir tanesi Sefillerin iki cildini aldım. Şu şekilde bayağı kalınlar ve ben bu ikisini on beş liraya aldım. Yani aşırı iyi. Amazon arada böyle şeyler yapıyor ve ben artık Amazon'un bu indirimlerini kesinlikle bekleyeceğim. Amazon'dan kitap almayı düşünmüyorum bu kadar büyük bir indirim yapılana kadar. Çünkü hani çok ucuz alabiliyorsunuz. Bunun normalde etiket fiyatı elli lira, on beşe zaten sömürdü herkes. Yani on beş dakika içinde falan bitti kitaplar. Bunu yine indirimin ilk günü olduğu için çok kişi bilmiyordu. Şimdi göstereceğimi hani ben sabah alarm kurup uyandım bunu almak için ve yani sanırım iki dakika içinde falan bitti kitap. O da şey, Zamanın Kısa Tarihi. Ben bu kitabı çok istiyordum. Çünkü hani Hawking'in ben küçükken çocuklar için yazdığı sanırım kızıyla kitaplarını okuyordum. O zamandan beri bir hayranlığım var. Bu kitabını da okumayı çok istiyordum ama hani bir türlü alamıyordum. İstiyordum ama elim bir türlü gitmiyordu. Gölgem yine kargolarla oynamaya başladı, kargoların kutularıyla. O yüzden böyle indirimde görünce aldım. Bunu da yedi buçuk liraya falan aldım ve bunun da baskısı aşırı güzel. Şimdi şuradaki ilk nokta kargosunu açacağım. Kargosunu açacağım. Konuşabilsem bir de. Tada! Burada da bunların ne olduğunu biliyorum. Çünkü bunları yeni aldım sayılır. Daha unutmadım. Şu Amazon'un dev indirimden o kadar çok ve hani kitapları bitirmesinler diye o kadar hızlı aldım ki oradan aldığım bir iki kitabı unuttum. Onları sizinle göreceğiz. İlk noktanın içinden çıkan defteri bu aldığınız her kargonun içinde geliyor. Araçları da geliyordu genelde. Onları göremedim. İçindedir belki kitapların. Bir tanesi bu aldıklarımın tüm sistemler çöktü. Kitabın adını bile unutuyorum çünkü bunu almam çok saçma oldu. Zil çaldı. Çünkü bunu almam çok saçma oldu. Ee, şöyle ben bir gün ilk noktadan alışveriş yaparken iki üç sene önce kargo parasını tamamlamak için böyle ucuz altı liradan yedi liradan ucuz kitap arıyordum. Ve bir kitap buldum. Puan da yüksekti. Alayım dedim, aldım. Hiç bakmamışım. Ve bu serinin ikinci kitabıymış. Sonra seriyi de çok merak etmedim. Öylesine aldığım için ve ikinci kitap olduğu için hiç birinci kitabını almaya çalışmadım. Sonra bu alışverişimde yine bir kargo parası tamamlamam gerekiyordu ve onun için on liradan ucuz bir kitaba ihtiyacım vardı. Sonra baktım bu vardı kitapların arasında, dedim bari hani ikinci kitap öyle boş boş duracağına alayım. Yani puanı falan yüksek aslında ama nedense öyle çok merak etmiyorum ama şurası kabartmalıymış, o çok hoşuma gitti.
Aldığım bir diğer kitap Dune Çocukları. Dune Çocukları'nı yani seriyi tamamlamak istediğim için alıyorum yavaş yavaş. Ama kitaplar bunlar cidden pahalı. elli iki, elli iki lira bu ama neyse ki ilk noktada yüzde otuz beş ya da yüzde elli indirimde oluyor her zaman. O yüzden bunu da aldım. Yani Dune serisinin büyük ihtimalle hepsini tamamladıktan sonra okurum. Çünkü hem çok ağır dedikleri için dili biraz beni korkutuyor. Ama çok sevdikleri için de okumayı çok istiyorum. Belki de filmi çıkmadan, filmiydi sanırım değil mi? Filmi çıkmadan da okuyabilirim. Çok aradayım. Bu seri hakkında gerçekten aradayım. Herkes çok sevdiği için beklentim aşırı yüksek ama okumak için de biraz korkuyorum. O yüzden net bir fikrim yok. Bu kitap Daisy Jones ve The Six. Yani biraz okunuşu tamamen İngilizce terimler üzerinden ilerleyen bir kitap. Ya bunu aslında pek bir fikrim yok. Zaten yeni bir kitap. Cildi güzelmiş bu arada. İçi de şöyle. Yabancının ciltleri genelde güzel oluyor zaten. Benim arkadaşım Şule, bir kitap mutluluk hesabını şuraya bırakırım. Aşırı sevdi ve ben böyle alışveriş yaparken al mutlaka al, kesin onu al, ben çok sevdim çok sevdim dediği için aldım. Yoksa aslında şeyi alacaktım, Vezir Gambit'i diye e, şu şu an Netflix dizisi çok popüler olan kitabı alacaktım. Ama Şule'nin zevkine çok güvendiğim için ve o da çok önerdiği için bunu aldım. Aslında beklentim de yüksek çünkü Şule'den başka sonra gördüm. Herkes çok beğenmiş ve müzikle çok iç içe bir kitap olduğunu söylüyorlar. Ben de o tarz kitapları, dizileri, filmleri hep çok sevdiğim için bunu da seveceğimi düşünüyorum. İlk nokta alışverişim bu kadardı. üç kitap aldım. Fiyatlarını hiç söylemedim bu arada. Neyse söyledim söyledim. Diğerleri yayın evlerinden gelenler. Biraz kafam karıştı ve ilk defa böyle toplu açılım yaptığım için bazen böyle bocalıyorum, kusura bakmayın. Bu üçünü yetmiş altıya aldım. Kargo parası yoktu yetmiş altıya. İlk noktaya bakabilirsiniz. Özellikle yabancı ve İthaki yayınlarında çok güzel indirimler oluyor. Şimdi bu e, çekilişten kazandığım bir diğer kitap. Böyle yollayan kişi yollamış, kargolamış, bu şekilde güzel paketlemiş. Onun da hesabı Son Kahve Bükücü. Onun, onun çekilişinden kazandım. Teşekkür ederim buradan da. Instagram'dan da paylaşırım zaten. Şimdi bunu açıyorum. Bunun için aşırı heyecanlıyım çünkü aslında demin gösterdiğim yazarlardan birinin bir serisi ve ben bu seriyi o kadar çok istiyordum ki bu seriyi kazanmak için çekilişlerinin hepsini yüzlerce kişi etiketledim. Abartısız yüz kişi falan etiketlediğim oldu bir çekiliş ama bana çıkmamıştı o çekiliş. O yüzden şu an arkadaşlarım biraz rahatlayabilirler. Sizi bu çekiliş için bir süre rahatsız etmeyeceğim. Yeni böyle takıntı yaptığım bir çekiliş bulana kadar en azından. Bu çekilişten kazandığım da Binnur'un İz serisi. Demek ki içinde bir sen kitabının yazarının bir başka serisi. Yani ben yazarın bu serisi dışındaki tüm kitaplarını okudum şu ana kadar çıkanların. Bunu okumamıştım. Bunu da sanırım Wattpad'de yazmış ama işte ben o sıra Wattpad'i bıraktım. Wattpad'de yazmamış da olabilir. Çok emin değilim o konuda. Ama bunu okuyanlar o kadar çok sevdi ki. Hani diğer kitaplarını okuyan arkadaşlarım bile hep şey dedi. En güzeli İz. Kesinlikle oku. Dilini çok geliştiriyor. Bayılacaksın.
Ben de almayı hep istiyordum ama hani hep aklımda bir alışveriş yaparsam alacağım diyorum ama hep böyle başka kitapları da kayıyordu gözüm. Ben de çekilişleri çok yapılmaya başladığı için şu, şu sıra deli gibi çekilişlerine katıldım. Çoğu çıkmadı çıkmadı. En son işte Son Kahve Bükücü Ahmet'in çekilişi çıktı. O da yolladı. Gerçekten çok teşekkür ederim. Hatta bakın burada kutusu da var. Bunu videonun sonunda kurarım. Yanında ayraçlarını ve kitap sepetinden birkaç ayraç da yollamış. Şu an çok mutluyum bunlar için de. Yani gerçekten çok istiyordum. <laughs> Ve hayattaki tüm şansımı burada kullandım sanırım. Şimdi şurada kitap sepeti alışverişim var. Bu kitap sepeti alışverişinin kocaman durduğuna bakmayın. İçinde üç kitap var. Ay, falçatayı bulamadım. Neden üç kitap var? Çünkü aldığım kitaplardan bir tanesi, iki tanesi aşırı pahalıydı ve yayın evi hani hiç indirim yapmıyor. Hiçbir sitede indirim yapmıyor. Bu kitap sepetinden kaynaklı bir sorun değil kesinlikle. Yani o yayın evi neden kitaplarını bu kadar pahalıya satıyor ki çok da tepki alıyor herkesin ama belki tahmin etmişsinizdir yayın evini. Asla bir düzenleme yapmıyorlar. Beni de sinir ediyorlar gerçekten. Açtım. Kargosu şöyle. Normalde kargoları açarken bu kadar zorlanmıyorum. Size açıyorum diye kargolarım bana garezi var, açılmıyorlar. Kitap sepetinden de Cam Şato'nun dördüncü ve beşinci kitaplarını aldım. Fırtınalar İmparatorluğu ve Gölgeler Kraliçesi'ni. Yine o bahsettiğim yayın evi de Dex'ti. Yani yüzde yirmi üç, yüzde yirmi sekiz en fazla bu kadar indirim yapıyor ve diğer yayın evleri yüzde elli falan yaparken Dex neden asla yapmıyor? Çok sinirleniyorum. Zaten mesela bu kitapların da baskıları zorla bulunuyordu. Ateşin Varisini zorla bulup aldım. Yine kitap sepetinde var şu an, almak istiyorsanız ve bulamıyorsanız oraya bakabilirsiniz. Ya bu seriyi de herkes çok sevdiği için alıyorum. Büyük ihtimalle bunu da tamamlayınca okurum. Yazarı ben daha önce hiç okumadım ama herkesin favori yazarlarından biri. O yüzden hani çok da hevesliyim ve beğeneceğime eminim. Çünkü tam benim tarzım herkesin anlattığına göre. Bu iki kitabı seksen mi verdim? doksan mı verdim? Yani iki kitap için çok pahalı ama dediğim gibi kitap satış sitesi kaynaklı değil, yayın evi kaynaklı bir problem. Bu kitabı da Çöllerin Asisi dokuz doksana aldım. Kitap sepetinin böyle dokuz doksan on dört doksan kampanyaları var. Onlarda çok güzel kitaplar bulabiliyorsunuz. Bu kitabı da ilk defa bu kadar ucuza görmüştüm ve baskısı aşırı hoşuma gidiyordu ve genelde çok güzel yorumlar duyduğum için aldım. Bu üçü toplam yüz nokta sıfır bilmem kaç tuttuğu için bedava bir kitap seçebilme şansım vardı. Ben de Uğultulu Tepeler'i seçtim. Uğultulu Tepeler bende var ya da şu Amazon kargosunun içinde. İkisinden biri. O yüzden bunu belki çekilişte sizden birine veririm isterseniz. <laughs> O yüzden bu da çekilişte birine hediye gidecek kitaplardan bir tanesi. Şimdi en büyük ve en heveslendiğim devasa kargoyu açıyorum. O tam gözükmediği için size göstereceğim. Kafam kadar gerçekten ama bakın yüzüm gözükmeyecek şimdi.
Şöyle bir şey. Ve bayağı, yani ne kadar verdim? Normalde dört yüz beş yüz tutacak kitaplara. Ben sadece yüz otuz mu verdim? yüz kırk mı verdim? İşte o tarz bir şey verdim. Şimdi de aldıklarımı göstereceğim. Ben de çok heyecanlıyım ya. Umarım hiçbir sorun yoktur hiçbirinde. üç haftadır açmadım. Gerçekten iyi dayandım. Sadece size göstermek için dayandım. Kitaplar burada, sırayla alacağım. On Küçük Zenci. Bunu aşırı merak ediyorum. Çünkü çoğu kişi Agatha Christie'nin en sevdiği kitabı On Küçük Zenci diyor. En sevdiği kitabı sorulduğunda bunun cevabı veriyor. Ve ben çok utanarak <laughs> söylüyorum, yazarı hiç okumadım. Ben de bir kitabı var şu ana kadar. Onu da yine böyle bir indirimde görüp almıştım. Ama On Küçük Zenci ile başlamak istiyorum. Çünkü bilmiyorum, zirveyle başlamak daha çok hoşuma gider diye düşünüyorum. Ve hani severek, severek başlarsam yazara daha da severek devam eder. O yüzden bu heyecanlı olduğum kitaplardan bir tanesi. Koşmasaydım yazamazdım mı? Yazarı ben bir kere okudum ve yani çok değişik bir dili var. Hatta ben Saramago ile benzetiyorum çünkü ikisi de ağır okunuyor ve okurken diline alışmak zaman alıyor. Koşmasaydım yazamazdım alma sebebim de bir kere bir televizyon programında bir söyleşide uzun zaman önce, belki bir sene önce falan bir söyleşide duyduktan sonra ve ailecek çok merak etmiştik. Bu indirimde de görünce o yüzden aldım. Çok da kısaymış, yüz otuz sayfa falan. Gölgem ne yapıyor arkadan? Neyse. Bunu çok istiyordum. Bu Can Yayınları'nın özel baskısı ve normalde Küçük Prens'in kendi kitapları bile dört beş lirayken bu indirim sayesinde özel baskısını ben altı liraya aldım ve içi böyle. Yani hem böyle özel şeyler var hem resimleri var. Bakın ya o kadar güzel ki dışı da ciltli. Ya ben aşırı hevesliyim ve aşırı beğendim. Bunu tamamen biraz koleksiyon olsun diye ve tekrar okumak istiyordum. Tekrar tekrar okumak istiyordum. O yüzden aldım. Bilmiyorum, çok güzel. Ve bu kadar ucuza aldığım için çok mutluyum. <laughs> Teşekkürler Amazon. Ve Grindelwald'ın Suçları. Yani telaffuz konusunda harikayım. Orijinal senaryosu bu da. Ya bunu da sadece Harry Potter hayranlığım dolayısıyla aldım. Bakın böyle gerçekten senaryo şeklinde ve içi çok güzel. Ya bilmiyorum. Harry Potter'ı tamamlamaya çalışıyorum. Hatta bu... Kız bir dur. Hatta bu indirimde Harry Potter'ın resimli baskıları otuz liraya düşmüştü. Ben yetişemedim. Sepetimdeyken bitirdiler. O yüzden ben dedim bunu alayım da içimde bir kalmasın onu alamamak diye. Gerçekten kapış kapış gitti ya bu indirim. Sepetimden yani dört beş kitap aldılar benim. Ben de siz bunu aldınız ben de bunu alırım deyip başka kitap ekledim. Bu da İskandinav mitolojisi. Ben mitolojiyi Percy Jackson'ı çocukluğumda on üç on dört yaşında okuduğumdan beri aşırı severim ve aşırı merak ederim. Neil Gaiman'ın da bir kitabını okudum ve dilini çok seviyorum. Bu kitabı da on beş liraya aldım ciltli ve hani daha önceden de merak ettiğim bir kitabı bu kadar ucuz bir fiyata ciltli de görünce almak istedim. Baskısı da çok güzel ama beklediğimden daha ince geldi. Ben daha kalın diye bekliyordum kitabı ama hani üzülmedim. Bunu da yakın zamanda, hatta iki bin yirmi birde işte okuyacağım kitaplardan biri olur. Çünkü çok merak ediyordum. Almadan önce de listemdeydi zaten.
Yeşil Yol. Ben Stephen King'i aşırı seviyorum. Yani gerçekten en sevdiğim yazarlardan biri. Bence kendi dalında, hatta tüm yazarlar arasında çok başarılı ve çok önemli bir yere sahip. Yeşil Yol'u ben çok küçükken filmini izlemiştim. Ve o zamandan beri hayranlığım filme karşı, kitaba karşı çok büyük. Ama bir türlü alıp okumaya cesaret edemedim. Çünkü hani çok üzülürüm, çok etkilenirim diye. Ama yine indirimde görünce, ki genelde King'in kitapları aşırı pahalı oluyor. Eminim siz de biliyorsunuzdur. Alayım dedim. Bu da iki bin yirmi birde okumak istediklerim arasında çünkü çok uzun süredir merak ediyorum. Yani en merak etmeyerek aldığım kitap bunu dediğim için <laughs> linç arkadaşlarım bana kızacak. Savaşkıran. Ben bu yazarı o kadar önyargılıyım ki. Çünkü herkes deli gibi övdü. Yani deli gibi ve aşırı kalın yazıyor. beş yüz seksen sayfa ve büyük. Yani normal kitap boyutunda değil bakın. Yani herkes o kadar çok övüyor ki yani ne var bu yazarda, siz ne yapıyorsunuz demek istiyordum. O kadar övülünce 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 bende de böyle bir şey oldu. Hani biraz abartmıyor musunuz? Ben bir süre daha okumayayım. Hani çok övüldü. Ben kalsın falan diye. Ama sonra bu kitabın sanırım orijinali kırk beş elli lirayken indirimde on sekiz liraya düşmüştü. Arkadaşlarım da dedi ki yani bir zaman nasıl olsa okuyacaksın yazarı ve sonra hani çok pahalıya alınca pişman olursun. O yüzden al dediler. Ben de o yüzden aldım. Hani yazarı hiç okumadım. Çok sevildiğini biliyorum ama hiçbir fikrim yok. Hani zaten arkadaşlarım zoruyla da aldım dediğim gibi. O yüzden bilmiyorum, bir süre bekletirim bunu. Yani sırf ucuz diye aldım. Bu da Livaneli'nin Livan <laughs> ikinci kitabı çıktı, Mutluluk. Yani Livaneli'nin kitaplarını tamamlıyorum ve hepsini de okumayı çok seviyorum dediğim için bunu da aldım. Mutluluğu da uzun zamandır listemdeydi zaten ama hep Livaneli'nin başka kitaplarını alıyordum. Bunun indirimde de Mutluluğu da almış oldum. Kalın bir kitap. Anna Karenina. Anna Karenina neden hiç almadım? Çünkü spoiler yedim. Sonunu biliyorum. Biri okuduğumu zannedip bana sonunda bu olduğunda çok üzülmemiş miydin dedi ve ben böyle kaldım. Ben okumadım, sen ne yapıyorsun <laughs> şeklinde yani bir miktar üzülmüştüm ama çok etkilemedi çünkü spoiler yemeyi severim. Ama yine de bir miktar hevesim kırılmıştı. Ama hani Anna Karenina, Karenina'yı da artık okumasam olmaz diye ve yine çok ucuz görünce aldım ama yani deli gibi kalın. Çok kalın. Ne zaman okurum? Büyük ihtimalle yazın, okul falan olmadığında rahatça okuyabileceğim bir dönemde okurum. Gölgem ne yapıyor? Gerçekten odaya aldım, çıldırdı çocuk. Bunu da hani Hasan Ali Yücel klasiklerini zaten çok seviyorum. Beğeneceğime eminim. Benim favori yazarlarımdan biri Jack London. Ki bence bunu biliyorsunuzdur. Çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. Yani Jack London kitabı olduğu için aldım. Gölgem çıkarıyor sesleri. Demir Okçu'yu büyük ihtimalle hemen okurum. Yani çünkü gerçekten yazarı çok seviyorum ve bence okumadıysanız kesinlikle okuyun. Herkesin seveceğine eminim. Benim favori yazarlarımdan bir tanesi. Gölgem yapma.
Ve diğer kitabım Oblomov. Bu kitabı da herkesten çok olumlu yorumlar duyduğum için ve tabii ki klasik olduğu için aldım. Ve dediğim gibi genelde kalın, kalın, kalın klasikleri aldım çünkü daha pahalı oluyorlardı. İndirimde görünce almak istedim. Modern klasiklerde falan hani o kadar fiyat fark ettirmiyor. Çünkü zaten kendi yedi lira. Yani ne kadar yüzde elli ile yüzde yetmiş indirim arasında çok büyük bir fark olmuyor ama böyle kalın kitaplarda çok fark olduğu için bunu da o yüzden aldım. Bunu da büyük ihtimalle yazın okurum. Çok kalın çünkü. Ve zaten okuması bir tık zor oluyor bu tarz kitapların. Bunu aldım, aşırı mutluyum çünkü insanların sepetinde sömürülen kitaplarından biri bu. Ben son anda yetiştim. Gerçekten hani böyle son iki üç tane kalmıştı. Ben aldım. Bunu da aşırı ucuz aldım ya. Normalde elli, elli küsür lira mı altmış küsür lira mı, ben on sekize mi on yediye mi ne aldım. Oğuz Atay'ı bir kere okudum şu ana kadar. Ve tutunamayanlar konusunda aslında biraz korkuyordum. Çünkü hem çok övülüyor ama aynı zamanda dilinin çok ağır olduğu söylendiği için ve biraz önyargılı yaklaşıyordum. Ama hani bir yerde okumayı da çok istiyordum ve tabii ki de okumam gereken kitaplardan bir tanesi. Hani tutunamayanları okudum demek bile beni mutlu edecek. O yüzden bunu da aldım. Yani tutunamayanları okumak için biraz cesaret toplamayı beklerim büyük ihtimalle. Yani adını tam olarak telaffuz edemediğim bir kitap. Bunun Nobel ödülü olduğunu biliyordum. Ve genelde insanların sevdiğini biliyordum. Ve indirimde gördüm. Ama hikayem bu kadar. Başka hiçbir şey yok. Hani çok da listemde de değildi. Hadi hani ha bilindik bir kitap, ha Nobel ödüllü. Hani Nobel ödüllü kitapları böyle hani ödül almış, ne yazılmış diye merak ettiğim için okumayı seviyorum. Bunu o yüzden aldım. Bunun için başka hiçbir şey <laughs> anlatamıyorum. Biliyor musunuz bunu alıp almadığımı asla hatırlamıyordum ve sürekli böyleydim. Allah'ım lütfen almış olayım, lütfen almış ol. Çünkü ben Notre Dame'ın Kamburu'nun daha önce müzikalini seyretmiştim. Ve o zamandan beri çok severim ve ben Victor Hugo'yu da çok seviyorum. O yüzden böyle şeydim. Hani alayım, alayım da okuyayım. Hep aklımda olan bir kitaptı ve bunu da indirimde görünce aferin bana almışım. Alıp almadığımı hatırlamıyordum. Bir kısmını hatırlıyordum kitapların. Mesela bunu hiç aldığımı hatırlamıyordum. Görünce hatırladım. Notre Dame'ın Kamburunu kalın ama çok kalın değil. Anna Karenina kadar değil. Büyük ihtimalle bunu bekletmeden okurum. Çünkü çok hevesliyim. Çok merak ediyorum kitabın nasıl bir şey olduğunu. Bu da son kitabım İki Şehrin Hikayesi. İki Şehrin Hikayesi'ni nedense bu kitaplar arasında en merak ettiklerimden bir tanesi. Ya bilmiyorum. Hani bazen olur ya, bir kitabı seveceğinizi hissedersiniz. Bir kitabı çok merak edersiniz ve sizin için özel olacağını hissedersiniz. Anna, Anna Karenina diyorum. İki Şehrin Hikayesi benim için o kitaplardan biriydi. Ve ben seveceğime eminim. Ve Charles Dickens'tan da bir kitabını okumuştum. Ve onu da çok sevdiğim için yazarı kendime yakın hissediyorum. O yüzden bunu da böyle almış bulundum. Yani umarım gerçekten beklediğim kadar, seveceğime emin olduğum kadar severim. Alışverişimin hepsi bu kadardı. Şu an burayı görmek istemezsiniz. Yani şey gerçekten savaş alanına döndü ama şu an bir hemen toplayıp göstereceğim neler aldığımı topluca. Ve şu an hepsini dizdim. Toplam otuz bir tane kitabın kargosunu açmışım. Yani nasıl göstereceğimi bilmiyorum çünkü çok fazlalar.
Şu part bir. Şöyle. Ve bu da part iki. Çok fazlalar. Yani büyük ihtimal benim yıllık, hatta iki üç yıllık kargo alışveriş, kargo açmam, kitap alışverişim bu kadardı. Yani dediğim gibi çekilişlerden kazandıklarım var, yayın evlerinin yolladıkları var. Benim kendi aldıklarım daha çok çoğunluktaydı, özellikle Amazon'dan. Çok fazla kargo aldığı, olduğu için hem biraz uzun bir video oldu hem de arada böyle konuştum, ne yapacağımı bilemedim ama hani umarım yine de hoşunuza giden bir video olmuştur. Hepsini size video çekmek için bekletmiştim ve ben çok eğlendim <laughs> çekerken ve çok da hevesliydim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz belki sonraki zamanlarda yine aldığımda bu kadar büyük olmasa da kargoları bekletirim ve yine böyle açılışlar yaparız. Umarım beğenmişsinizdir dediğim gibi. İzlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. İzlemeniz beni çok mutlu ediyor ve benim için çok önemli. Bir dahaki videolarda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Kitapla kalın.